Yani koronavirüs nasıl bir pandemi yaptıysa, şiddet de giderek gücünü artırarak tüm dünyada ciddi bir pandemi haline geldi. Ben açıkçası bir parça burada şiddet zincirinden söz etmek istiyorum. Gerçekten de şiddet öğrenilen bir şey. Yani görerek, tanıklık ederek, şiddete maruz kalarak, yakınlarımızın şiddete maruz kaldığını görerek öğrenilen bir duygu maalesef. Hatta çok kısaca söylemem gerekirse, şiddeti tanımayan, hayatında dayak yememiş, psikolojik şiddet görmemiş birine şiddet uygulatamazsınız zaten. Fakat maalesef tüm dünyada çocuklar bir şekilde şiddetle tanışarak yetişkin olabiliyorlar. Önce şiddeti de tanımlamak isterim. Biz sanki hep şiddet deyince fizik şiddetten bahsediyoruz gibi oluyor. Halbuki şiddetin daha yaygın olanı psikolojik şiddettir. Ve psikolojik şiddet özellikle bizim ülkemizde yaygın olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani fiziki şiddet, psikolojik şiddet, cinsel taciz olarak sınıflarsak bizim kadınlarımıza fiziksel şiddet kadar psikolojik şiddet de çok uygulanıyor. Ve oradan devam ederek bu psikolojik şiddet daha sonraki nesillere de ufak ufak virüs gibi bulaşmaya, intikal etmeye başlıyor. Bir baba kızını dövüyorsa eğer, şuna inanıyorum ki o kızı daha sonra kocası da dövecektir. Hiç dayak yemeden, böyle taciz görmeden, psikolojik bir şiddete maruz kalmadan yetişen bir kadını daha ileride toplumun kolay kolay bu şiddete uğratamayacağını düşünenlerdenim. Bir de ben hikayelerimde en çok şunu anlatmak isterim. Şiddet, gerçekten şiddetin ilacı sevgidir, şefkattir, merhamettir. Hatta son yapılan araştırmalar bu ölümcül hastalıkların bile sevgiyle, şefkatle nasıl düzelebildiği ya da bu ölümcül hastalıklara yakalanan insanların nasıl geçmişlerinin bu şiddetlerle dolu olduğunu gösteriyor. Bu anlamda şefkatin hep iyileştirici olduğunu düşünüyorum. Bir de bizim halkımızın merhamete, sevgiye, şefkate daha yatkın olduğu kanaatindeyim. Neden? Çünkü biz hala duyguları çok yüksek bir milletiz. Yani şiddete de daha eğilimliyiz, sevmeye, şefkate, merhamete de daha eğilimliyiz. Ben hikayelerimde en çok şiddete maruz kalan insanların hayatlarını göstermek istiyorum.
Şimdi Cezaevlerinde yapılan bir araştırma var. Öldüren erkekler üzerinde bir araştırma yapılmış. Çok ilginç sonuçları var. Bir kere hiçbiri pişman değil. Pişmanlık duymuyorlar. Yaptıklarıyla gurur duyuyorlar. Kadın cinayetleri kendi yaşadıkları toplumda çok büyük bir itibar sebebi oluyor. Cezaevinde itibar görüyorlar. Onlar cezaevine girdiği zaman yakın çevreleri yaşadığı toplumda çok büyük itibar görüyorlar. Eğer şöyle beyanları var, çok ürkütücü. Diyor ki öldürmeseydim insanların yüzüne bakamazdım diyor. Yani öldürmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Bunu bir şeref meselesi, bunu bir namus meselesi olarak görüyorlar. Öldürenler içinde, yani bu cinayetlerde genel olarak faili meçhul yok. Çünkü öldüren ben öldürdüm diye bağırıyor, bağırmak istiyor, haber olmak istiyor, TT olmak istiyor. Herkes duysun istiyor. Biz sosyal medyada çok duyarlı insanlar olarak, sivil toplum örgütleri olarak bu insanların ekmeğine yağ sürüyoruz. Kaçmıyorlar, teslim oluyorlar. Bunun nedeni, yani bunu dizilere bağlayabiliriz, dizileri tedavi edebiliriz. Bu çok kolay. Yani bunun çözümünün dizilerde, televizyonda olduğunu bilsek gerçekten buna çok mutlu olurum. Ama problem gerçekten binlerce yıllık bir mülkiyet sorunudur. Türkiye'nin çok büyük bir paradigma değişimine ihtiyacı var. Hatta dünyanın çok büyük bir paradigma değişimine ihtiyacı var. Çünkü Sayın Bakanımız da bahsetmişti. Sadece Türkiye'nin problemi de değil bu. Yani Güney Avrupa, Latin Amerika, Orta Doğu, yani kadına yönelik şiddet evrensel bir problem aslında. Ama her yerde nedeni aynı. Mülkiyet sorunu. Erkek kadın bedeni üzerinde bir hakkı olduğunu düşünüyor ve cinayetlerin büyük bir çoğunluğu kadın boşandıktan sonra başka biriyle beraber olduğunda ya da evlendiğinde ortaya çıkıyor. Yani erkek ayrılmayı da bilmiyor. Boşanıyor ama sen diyor başkasıyla evlenemezsin diyor. Mesela bu zihni boşanmış bir kadının başka biriyle evleneceğini ve bunun erkeğin şeref meselesi olmadığını bu topluma anlatmak gerek. Bizim nedenini ortaya koymamız. Teşhisimiz yok ki bizim. Bu işin teşhisi ne? Biz bu insanların neden öldürdüğü konusunda o nedeni ortadan kaldırmadığımız sürece televizyonları terbiye ederek, televizyonları tedavi ederek bu işi çözemeyiz. Çünkü bu sinemanın da özüne aykırı. Çünkü sinema trajediye ihtiyacı vardır. Trajedi olmadan, travma olmadan öykü anlatamazsınız, hikaye anlatamazsınız. Siz televizyonu, geleneksel medyayı steril bir hale getirirseniz, bu hikayelerin önünü kapatırsanız seyirci çok daha kontrolsüz olan dijital tarafa götürür kendisini. Orada da o işin içinden çıkamayız zaten.